Kurma. Neden ittin beni?
Tokatlamadığıma dua et.
Gecikmemin sebebine sevineceksin.
Bu yarı çıplak haline arabalarda sürtmene mi sevineceğim?
Kurtulduk Mehmet. Şarkıcı olmam için teklif yaptılar. Evet dersem araba için Almanya'ya gitmene lüzum kalmayacak, hemen evleniriz.
Beni ne sandın sen? Ben yuvamı alın terimle kurmak isterim. Böyle kirli paralarla değil.
Niye kirli olsun? Şarkı söyleyeceğim, çalışacağım.
Nasıl çalışacağın da şimdiden belli. Şu kılığına bak!
Prova için giydirdiler.
Başlangıçta öyledir. Önce giydirirler, sonra da soyarlar.
Mehmet, nasıl söylersin bunları?
Ya sen nasıl yaparsın bunları, nasıl çıkarsın şu kılığınla karşıma?
Mehmet!
Senin gözün lükste, şöhrette. Allah'tan iç yüzünü tam zamanında öğrendim.
Beni hiç tanıyamamışsın Mehmet. Öyle olsaydım şu anda yanında olur muydum?
Bana hesap vermek zorunda değilsin. En iyisi ayrılmamız.
Son sözüm bu mu?
Hayır! Senin gibiler şoförle evlenmez. Zengin koca bulup şoförleriyle sevişirler.
Mehmet dinle beni!